Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok büyük bir tatil yolculuğuna çıkıyoruz. sekiz günlük bir yolculuk olacak bizler için. Çok eğleneceğiz, çok yer gezeceğiz. Bunların tamamını sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Haydi gidelim.
Alanya yanar.
Evet arkadaşlar, tatilimiz başladı. Sabah uyandık, şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Burada eee, çok güzel bir e, yamaç kafe varmış. Kalenin olduğu yerde, Alanya Kalesi'nin olduğu yerde. Şimdi gidip bakacağız. Oradan manzaradan fotoğraflar da atacağım, videolar da çekeceğim. Beklemede kalın.
Yani oralar.
Evet arkadaşlar, kahvaltı yapacağımız yere geldik. Belki tatil için yanlış bir <laughs> hafta seçimi yapmış olabiliriz. Hava Alanya'da çok kötü. Çok kötü.
Arkadaşlar e, Kayseri kış tatilimize başlamış bulunmaktayız.
<laughs> Yani gerçekten bu bizim için bir kış tatili gibi bir şey olabilir.
Hadi bakalım.
Şu an yağmur yağıyor, sırılsıklam olduk. Bulutları görüyorsunuz zaten, şöyle göstereyim. Hava gerçekten çok kötü. Ha ama manzara müthiş. Arkadaşlar şimdi bu soğuk ve yağmurlu havanın ardından villamızın görmüş olduğunuz yüzme havuzuna gireceğiz. Yani eminim giren arkadaşlarım söylüyor, su buz gibi, ben daha hiç denemedim. İlk defa gireceğim şimdi. Hadi o zaman başlayalım. Ah, çok soğuk, çok. Çok soğuk.
Hadi yüzelim.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Arkadaşlar gecenin sonuna geldik. Ee, bugün çok yorulduk. Kahvaltı, havuz, çok fazla bir video içeriği çıkaramadık. Ama yerleşmemiz falan bayağı uzun sürdü. Ee, o yüzden ilerleyen günler daha bir dolu dolu geçecek bizler için, daha bir yoğun olacak. Ee, o yüzden gene bugün elimizden geldiği kadar bir video içeriği yapmaya çalıştık. Bugün zaten tatilimizin birinci günü.
Yeni başlıyoruz.
Ee, evet, e, bizleri izlemeye devam edin. Ee, eğer bizi izlemekten de zevk alıyorsanız kanalımıza abone olmayı e, ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biz şimdi tekrardan arkada gördüğünüz bu buz gibi havuza tekrardan bir daha gireceğiz. Ee, sizler devam edin izlemeye. Bu videoların devamı part şeklinde gelecek. Ee, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, sekiz günde ayrı ayrı videolar atacağım. Çünkü ayrı ayrı etkinlikler yapacağız.
Aynen öyle.
O yüzden izlemede kalın. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.